Mahmut, bence Nurhan'ın bir sıkıntısı var. Yani saatlerdir odasından çıkmadı.
Ya canım bugün pazar. Bırak odasında uyusun ya.
Yok yok, bir derdi var. Kahvaltıya da gelmedi.
Kanka, çağır sen onu, insin aşağı yap. Hep birlikte hazırlanalım. Cümbür cemaat şöyle pikniğe gidelim, barbekü yakarız orada.
Yani Fatma, ben çocuğumun sıkıntısı var diyorum, sen ne diyorsun Allah aşkına?
E canım ben ne diyorum, kötü bir şey mi diyorum kankacığım? Onun moral yükseltsin diye diyorum işte. Orada açık hava iyi gelir ona. Neşesi yerine gelir, düzelir, barbekü de yaparız. Hep birlikte yeriz iştahla.
Burhan, hadi git de abine bir bak. Ağzını ara, derdi neymiş öğren.
Ya ne derdi ya? Derdi yoksa da sizin sayenizde derdi olacak çocuğun. Ya bırakın odasında yatıyor, istirahat ediyor, uyusun.
Oğlum sen kardeş değil misin? Defalamıyor musun sen ağzından ya?
Ya Fatma teyze belki kafa dinlemek istiyordur. Malum burada sürekli ses var, sürekli konuşuluyor yani.
Burhan, gevezeliği bırak git abine. Öğren bakayım derdi neymiş.
Abi. Abi buranın hali ne ya?
Ne var oğlum?
Ya hiç sabahtan beri odandan çıkmadın da hakkındaki spekülasyonlar salonda aldı yürüdü.
Olayın mimarı kesin annemdir.
Aynen öyle. Yalnız annem haksız sayılmaz biliyor musun? Sende bir şey var.
Üç gün sonra Biricik'le tanışmamızdan bu yana tam bir yıl geçmiş olacak.
Hadi ya, bir yıl devirdiniz ha.
Ama en az bir, bir sene daha evlenmemiz mümkün değil. Yani o, o bir yıldan demin değilim ya. S- Sarplar evlenecek mi? Ne bileyim. Kemal Bey daha ne tür arızalar çıkaracak orası belli değil yani.
Ya sen bunu dert ediyorsun.
Hı.
E peki bu kağıtlar ne?
Ya Biricik'e güzel bir şeyler söylemek istiyorum yıl dönümümüzde de. Ama bir türlü yazıya dökemiyorum oğlum. Ya Burhan, sen bankada çok güzel şeyler söyledin. Onları sen nasıl yazdın oğlum?
Yazmadım ki abi yani. İçimden ne geliyorsa onu söyledim ben o an.
Ha. Ben iki gündür kafa patlatıyorum ama hiçbir şey yazamıyorum.
Abi yazmana gerek yok. Yani o an şuranda bir şeyler kıpırdanır. Sonra yavaş yavaş dudaklarından dökülür gider. Gerçekten sen kardeşine güven.
Oğlum sen sanatçı adam sayılırsın. Bana olmaz o ya. Benim yazıya dökmem lazım.
Hmm. Ya bir kutlama falan mı yapacaksınız?
Hı. O da bir dert geçti. Sürpriz yapmak istiyorum. Burhan, çok zengin bir kızı şaşırtmak için nasıl bir sürpriz yapmak lazım?
Hmm. E, Biricik üç gün sonra birinci yılınız olduğunu biliyor değil mi?